Bütün enva-ı kemalatın en nihayet mertebelerine camidir. Bu alemin halıkının nihayetsiz kemalatı var, kemalleri var. Yani her kemalde nihayetsizdir. Hem de her kemal onda vardır. Kemal neydi? Yani Türkçe hani olgunluk dediğimiz şey bunu tam karşılamıyor bu Türkçe. Şimdi bazı öyle diyorlar ya yerine hani tam bizim de kullandığımız bir Türkçe söyle de bunun yerini tutan Türkçe'de bir kelime yok ki. Kemalat yani vücudi olan şey noksanlığın zıddıdır. Noksanlığın zıddıdır. Mesela ilim kemaldir. Çünkü cehalet yokluktur. İlmin yokluğu. O bir vücudi olan vasıf kemaldir. Bir meziyet demektir. Ha, bir meziyet, bir kemal. Ademi vasfın zıddıdır. Her kemalata maliktir Allahu Teala ve her kemalde de kemal mertebesindedir. Her kemalde de kemal mertebesindedir. Mesela ilim bir kemaldir. Cehalet noksanlıktır. Kudret bir kemaldir. Acz noksanlıktır. Hayat bir kemaldir. Ölüm bir noksanlıktır. Öyle de şu kemallerin de kendi içinde mertebeleri yok mu? Mesela ilim var. Ne kadar ilim? Birinin ilmi diğerinden fazladır. Her ikisinde de ilim var ama birinin ilmi diğerinden yüksektir. Değil mi? Daha kemalde oluyor. Onun mertebeleri var. Zaten bak bu sual işte cevabı zaten buraya dayanıyor. Bu konunun da meselesidir. O Erhamur Rahimin, Ahsanul Halikin gibi ifadeler işte o aklen düşünülen mümkün olan o mertebeler var ya, onu anlatıyor işte. Allahu Teala her bir kemalde de kemal mertebededir. Yani zıddı içinde yoktur. Burayı güzel anlayın. Şimdi bir şey demek ki bir itibarla kemal iken bir itibarla ondan noksanlık olabilir. Mahza kemal yoktur mahlukta. Neden? Çünkü zaten yoktur. Yoktan var edilmiş. Bir kemal üzerinde görünür. O ise kamil-i mutlakın mülküdür. Kamil-i mutlaktan geliyor. Ona ilim verildi, kudret verildi, vücut verildi, aza cihazat verildi. Bunlar kemaldir. Ama o kemal hiçbir zaman mahlukta en kemalde olamaz. Çünkü mahiyeti olan yoklukla memzuçtur o. Anlaşıldı mı? Çünkü onun vücudu, onun mahiyeti yokluktan ibaret. Ona gelen, onda görünen kemalat eserleri o ademiyatla beraber. Eşya haddi zatında ne adem onda vacip yokluk, ne vücut, varlık onda vacip. Bu ikisi de vacip olmadığı için, mümkün olduğundan cem-i zıddeyn olmaz burada. İkisi beraber bulunur. Mesela bakın bu oda, odanın kendisinde nur var mıdır? Oda nur sahibi, nurun zatı mıdır?
Değil. Karanlığın zatı mıdır? Yani karanlık onda vacip midir? O da değil. İkisi de mümkün. Değil mi? İkisi de mümkün. Nur buraya da gelebilir. Nura da mahal olabilir. Karanlığa da mahal olabiliyor. Böyle olunca burada olan nur ve burada nur ve zulümat beraber burada bulunabilir. Cem olmuyor. Çünkü aynı şeyde aynı böyle iki zıddın cem'i gibi değildir. Çünkü zatları aynı değil. Birbiriyle imtizac etmiyor. Yan yana bulunuyor. Onun için mesela bir derece aydınlık, bir derece karanlık olur. Mesela şu kadar aydınlıktır. Daha aydınlığı da vardır bunun. Daha aydınlığa göre burası biraz daha karanlık. Ne demek? İçeride biraz nur var, biraz da zulümat var. Nur zulmetle imtizac etmez. Ama mahalde, o mahalde yan yana bulunurlar. Anladın? İçine tedahül ediyor. Zatıyla aynı olmuyor ki aklen muhal olsun. Burada hem nur hem karanlık bulunabilir. Mertebe olur. Mertebe olmak da zaruri midir? Yani evet. Çünkü hiçbiri vacip olmadığı için, nur da mümkün, zulmet de mümkün olduğu için illa bunda derece ve mertebe vardır. Belli bir oranda aydınlık, belli bir oranda da karanlıktır. İki itibarla da bakabilirsin, onu da görebilirsin. Ama nurun zatı olan bir şeyde, nurun bizatihi kendisinde, bu misal olarak veriyorum bunu. Yoksa şu dünyada her şey mahluk olduğu için hiçbir şey nurun zatı değildir. Ama anlaşılsın diye faraza bir şey ki nurun bizzat kendisi ise onda zulmet, karanlık olamaz. Çünkü mahiyet onu reddediyor. Nurun vacip kaynağıysa vacip bir vücutta zıddı olan zulmet olamaz. Cemi zıddeyn olur. Aklen muhaldir. Anlaşıldı mı? Bir şey zıddıyla ittisaf edebilir mi? Zıddının vasfıyla vasıflandırılabilir mi? Mesela iki zıd düşün. Mesela vücutla adem, varlıkla yokluk iki zıt mefhumdur değil mi? Varlıkta yokluk, yoklukta varlık olur mu? Yani bir şey hem var hem yok olur mu? Olamaz. Aklen muhaldir. Çünkü bunu dersen öbürü olmaz. Şimdi buradan aklen anlıyoruz ki bir şey ki, bir zat ki vacibül vücut ise, vacibül vücut, yani o zatı sebebiyle, zatından naşi o kemalin sahibidir. Birinin ona kemal vermesiyle değil ha. Onun kendisinde zıddı olamaz. O vasıfta, o kemalde zıddı ona arız olamaz. O zaman onun kemali kemaldedir. Her kemal onda Kemaldedir. Kemal dediğimiz, bak aklen kemal dediğimiz şey nedir? Yani ondan üstü olmaz, onun zıddı olan vasıflar onda bulunmuyor demektir. İşte nihayetsiz dediğimiz bu anlamdadır. Nihayetsizdir. Yani derece ve mertebe yoktur. Derecelendirdiğin şey nihayetlidir. Bir şey ne kadar büyük olursa olsun ölçüye, birime giriyorsa sonu vardır. Sonsuz olan bir şey birimlendirilemez, mertebelendirilemez. Herhangi bir yerinden bir şekilde tayin edilemez, hudut olmaz. Anladınız mı burayı? Konuyu daha da mı müşkülleştiriyorum? <laughs> Bak mesela bu kainat sonlu mu sonsuz mu? Sonlu görüyor musun? Yok. Ama sonlu olduğunu bilirim. Neden? Ölçebiliyorum çünkü. Aha şurası diye çizdim. Bak şuradan şuraya kadar. Aha bu oda bir alem. Aha bu oda diye böldüm. Bunu çıkarttığımda bunu çıkarabiliyor muyum aklımda? Aha şu bölgeyi çıkarttım. Çıkarabildiysem geri kalandan şu oda kadar eksik. Tamam, geri kalan aha bu o kadar, bu oda eksildi dedin. Ha demek ki ölçebiliyorsun. Ölçebiliyorsan sonu vardır. Tamam. Bu tabiri onun için iyi anlayın. Bak geçenlerde üstadın bir cümlesini burada üzerinde durduk. Ona böyle işaret etmişti. Cenab-ı Hak her kemalde en kemaldedir. En son nokta dediğimiz bu anlamda. En son nokta dediğimiz sonsuz demektir. En kemaldedir. Yani nihayetsizdir. Meratip yoktur, mertebe yoktur. Orada mertebe olmaz şu demek. Öyle bir kudret ki semavatı nasıl halk ediyorsa bir çiçeği de aynı kudretle halk eder. Kudrette şu kadar bu kadar diye birim olmaz. Basittir. Peki bak bu söylediklerimi iyi anlarsan arkada gelecekleri iyi anlarsın. Bu ayetlerdeki ahsen, ekber, azam, bak bu gibi ifadeler var ya, işte o kemali anlatmak içindir. En kemal mertebededir demektir. O kemalatta en kemaldedir. Yoksa başka büyükler vardır anlamda değil. Azameti en kemaldedir. Her ne aklen bildiğin, aklen bildiğin derken yani düşündüğün, farz ettiğin, vakide değil akılda veyahut da haddi zatında o kemalde en büyük mertebededir demektir. Anlaşıldı mı? Bu ancak bu mukayese gibi bir üslupla, şu Kur'an'ın kullandığı üslupla avama dahi böyle onun zihni yormayacak şekilde anlatılır.